Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in 50. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son yapay zekaya karşı pratik yap oyun moduna girmiştik ve odunu vermiştik arkadaşlar ve oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar hoparlörde küçük bir aksilik var. Bu onu çözdüğüm zaman arkadaşlar tam takır videolara devam edeceğiz. Şimdi ben arkadaşlar videomuza başlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz. Hemen geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde öldürme dur alanda oyun modunda resim haritasını oynuyoruz ve bugün burada intikamımı almaya geldim. Hadi bakalım neler olacak. Şöyle bir. O bombadan kaçtık da. Kardeşim siz şunu niye almıyorsunuz? Hop, son anda aldım onu. Kaşınma be ya. Güzel. Bak tiplere bak ya. Aha. Tamam. Ulan son anda. Uy, şöyle vurdum ha. Hemen şu helikopteri salalım. Evet, çok değişik, ses yok. Adam nereye ışınlandı? Güzel. Kardeşim yemem. Tamam mı? Köpek sen de yürü. Of, köpek geldiği gibi. Güzel. Of, son anda çok güzel. Sen de yürü git. Hemen şurada abi. Ah, öldüm ya. Justin'i öldüm var ya. Şimdi şu kaybol. Ya bak yine Justin'i öldüm. Lan Justin bak kaşınma. Hop geber.
Yer çekimi mi? Ya! Justin! Bak oğlum bak Justin! Kaşıma bence. Ulan şu hala helikopter de bir bitiremedi ha. Tamam. Of, çok güzel aldık. Of, kaybol. Justin bebesi. Ya şu var ya, şunu iptal edin kardeşim ya. Şu Justin'in şeyini iptal edin ya. Kaybol. Şu Justin'in şeyini iptal edin ya. Nerede lan bu Justin? Justin neredesin? Baba Justin'e bak, Justin'e. Justin'e bak, Justin'e. Ya kardeşim. Ya öl artık. Ya arkadan geldi. Ulan. Kaybol. Ulan. Ulan. Ulan Justin. Tamam. Benden günah gitti abi. Benden günah gitti. Al. Benden sana bir bedava. Al. Ulan kendimi öldüm. Kendimi öldüm ya. Neyse. Ya arkadaşım nereye kaçıyorsun? He? Nereye kaçıyorsun acaba? Sorabilir miyim sana? İzin vermem oğlum. Tamam. 38. Geber. 39. Bitti. Kazandık. Vay be. Zor maçtı ama kazanmayı bildik. Hadi bakayım. Efsane geri döndü. Evet arkadaşlar, 5789 skor almışım öldürme dolandı resim haritasında. Öldürme dolanı oyun modunda resim haritasında güzel bir skor almışım ve 43 öldürme yapmışım. Gayet güzel.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Dediğim gibi sesi eğer mikrofonda çalışıyorsa sıkıntı yok demektir. Videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.